Peki şimdi bugün yine sabah saatlerinde çok yaygın konuşulan ve hala da konuşulan bir şey daha var. İşte biliyorsun bir Amerikan gemisi geldi buraya.
Evet.
İşte büyük Amerikan bayrağı astı falan filan. İşte diyorlar ki bu Gölcük depreminde de söz konusu olmuştu. İşte Amerikalıların HAARP diye bir silahı var. H A A R P. Bu silah deprem tetikleme gücüne sahip ve Türkiye'de depremi Amerikanlılar başlattı. Mümkün mü böyle bir şey?
Bu, bundan güzel bir saçmalık duymadım yani. Hayır değil. Depremi tetikletmek için çok büyük bir enerji lazım. Yani düşün ki bu yerin yedi, sekiz, on kilometre derinliğinde oluyor.
Bu on on bir kilometre altında olur deprem.
E yani nasıl ulaşacaksın oraya ya? Neyle yapacaksın? Mümkün değil. Hele bir gemiden. E güldürmesinler adamı yani. Bu gemi yerin bilmem ne kadar metre derinliğine hidrojen bombası mı atıyor?
Peki böyle bir sismik bir ses dalgası falan
Hayır efendim, hangi o enerjiyi nasıl üreteceksin ya? Yani
trilyonlarca ton kayayı kıpırdatacak bir enerji lazım.
yani düşün. Şurada gördüğün senin yedi virgül dörtlük bir depremi oluşturabilmek için yüz binlerce atom bombası lazım.
Gel, şimdi ben şuna da anlamıyorum. Atom bombası. Atom bombası lafı bana biraz çok anlamsız geliyor. Atom bombası.
Hiroşima, genellikle Hiroşima'ya atılan o Fat Boy, Fat Boy şey alınır.
Ha. Yani on altı kilotonluk. Kaç? on altı kiloton mudur? Öyle bir şeydi galiba.
on beş galiba. O, o, o standart alınır genellikle.
Ha, standart odur yani.
Evet, yani genellikle, genellikle.
Çünkü yani on beş kilotonluk var, yirmi megatonluk var.
Tabii e, şeyi düşün, Çar bombayı düşün Rusların. O bugüne kadar atılmış en büyük hidrojen bombasıydı. Muazzam bir şey. Yani.
Yani oradaki şey on beş kilotonluk bomba.
E, tabii. Ama ondan düşün yüz binlercesi lazım. Bir tanesi Hiroşima'yı ve Nagasaki'yi yok etti ya. Yani bu...
Yani yerin altında bir atom bombası patlatsan dahi bunu tetikleyemez misin?
Hayır.
on beş kilometrede bir atom bombası patlatsan.
Tetikleyemez.
Allah Allah.
Evet. Gücü yetmez. Ha, fay kendi gücüyle kaymak üzeredir. Onun üzerine üflesen de kayar. Yani bir laf vardır biliyorsun İngilizce'de. The straw that breaks the back of the camel diye. Deveyi yüklersin, yüklersin, yüklersin hiçbir şey olmaz. Üzerine bir saman ilave edersin, hayvanın beli kırılır. Evet. Yani çünkü her şeyin bir direnci vardır. Bu direnci açtın mı kırarsın. E deprem nedir? Bir kırılma hadisesi.
Birbirine sürten kayalar bir yere takılıyorlar. O bir yerde kırılıyor.
Takılıyorlar, onu kırmak lazım. Evet. Onu kırdığın an onun taşındığı şey ne kadar ağırlıkta bir kayayı ne kadar kısa zamanda ne kadar mesafe taşıyorsun. Depremin gücünü tayin eden budur.
E senin istediğin kadar yüz bin tane atom bombası atman lazım ki işte ona karşılık bir güç elde edebilesin. Yani bu tür saçmalıklar nasıl üretiliyor ben bilmiyorum. Bildiğim tek şey varsa cehaletin ürünü bunlar.
Peki.
Adam hesap yapmayı bilmiyor veya dayak yememiş.
Bir, peki.
Yani ikisinden biri.
Ya öyle bir gemiden bir harp silahıyla falan böyle bir şey başarılmaz.
Yok tövbe ya. Tövbe. Hayır efendim hayır. Nerede o saçmalık?